Paul John Gascoigne 27 Mayıs 1967 günü mimarisiyle ünlü Gateshead'de dünyaya geldi. Adının iki Beatles efsanesinden geliyor olması belki de onun renkli kişiliğinin ilk tohumlarıydı. Problemli bir çocuk olan Paul, çok genç yaşta yakın arkadaşının kardeşini dondurma almaya götürürken onun talihsiz bir kazayla ölmesini görecek ve yıllarca bu ölümden kendisini sorumlu tutacaktı. Sürekli kavgalar ve hırsızlıklar peşinde olan, bir yandan da terapiye giden Gascoigne o yıllarda futbol ile de tanışacaktı. Bir Geordie olarak ilk adımı attığı takımın Newcastle United olması herhalde sürpriz değildi. Genç takımdayken bile dikkatleri çekip arada A takım maçlarında sonradan oyuna girerek kendisine yer bulan Gascoigne, asıl büyük ilgiyi FA Gençlik Kupası finalinden sonra görecekti. Watford karşısındaki finalde çok iyi oyun ortaya çıkartan ve takımının 4-1'lik skorla kupayı almasında bir numaralı pay sahibi olan Gascoigne'e A takım antrenörü Jackie Charlton karakterinden dolayı başlarda mesafelidir. Ancak Gascoigne'in A takımda forma şansını bulması uzun sürmeyecektir. 85 yılındaki kariyerinin bu dönüm noktası ile çirkin ördek yavrusundan bir kuğuya dönüşmeye başlamış ve Paul Gascoigne artık Gazza olmuştu. Oyunu ile herkesi etkilemeyi başaran genç oyuncu o yaşlarında da beladan uzak duramıyor, düşüncesiz tavırlarıyla etrafından tepki çekiyordu. İşte tam bu dönemde Gascoigne'e yapışacak olan benzetmeyi ilk dile getiren dönemin Newcastle United başkanı Stan Seymour Jr. oluyordu. George Best'in beyinsiz hali. Keegan, Beardsley gibi yıldızlara sahip olan takımda en dikkat çekici isimlerden birisi olmayı başarıyordu. Topa harika hükmeden, topla, topsuz, driblingde çok etkili, adam geçmede çok başarılı, iğne deliğinden dahi pas atma yeteneğine sahip, çok iyi duran top kullanan, ayakla da kafayla da bitiriciliği çok iyi olan komple bir orta saha oyuncusu olan Gazza artık diğer takımların da dikkatini çekiyordu. Newcastle efsanesi Jackie Milburn onu anlatırken 35 yıl sonra ilk defa bu kadar yetenekli bir genç oyuncu gördüğünü söylemişti. 1988 yılında Manchester United'a imza atmanın eşiğindeyken Tottenham menajeri Terry Venables onun aklını milli takım kapısı sana kesin bizde açılır diyerek çeler. Ve tam da dediği olur. Tottenham'a imza attıktan 10 hafta sonra hayatı boyunca onu en iyi anlayan insanlardan birisi olacak olan Sir Bobby Robson onu milli takıma çağırır. Çok özel yeteneğe sahip olan gencin ayrıca derin problemleri de vardır. Davranışlarındaki agresiflik ve alkole olan eğilimi de dikkatlerden kaçmıyordu. Kendisine idol olarak Brian Robson'ı alan Paul Gascoigne'in bu seçiminde ana sebep olarak Brian Robson'ın antrenmandan bir gün önce deli gibi alkol tüketip ertesi gün antrenmanda herkesten daha iyi olabilme gücü vardı.
Oyununu daha da geliştiren Gazza, 90 Dünya Kupası'nda İngiltere'yi sırtlayan isimlerden bir tanesiydi. Grup maçında Mısır'a karşı galibiyeti getiren, ardından elemelerde Belçika'ya atılan golün asistleri, Kamerun maçında uzatmalarda attığı penaltı golü. Bu performansı ile takımını yarı finale Almanya karşısına çıkartıyordu. Yarı finalde gördüğü sarı kart ile olası bir finalde cezalı duruma düşen Gazza'nın o anda döktüğü gözyaşları hala futbol tarihinin en unutulmaz karelerinden biri olarak anılmakta. Aslında unutulmaz kareler ve Gazza deyince tabii ki Wimbledon maçında Vinnie Jones ile ortaya çıkan bu unutulmaz kareyi de unutmayalım. 90 yazında Gazzamania'nın zirvede olduğu dönemde bir de 45'te imza atan Gazza, Fog in the Tyne şarkısı ile kendisini şarkıcılığıyla da konuşturmayı başarmıştı. Tottenham'ın içinde bulunduğu ekonomik sıkıntının da etkisiyle 90-91 sezonunun sonunda Lazio transfer olmak üzere anlaşır. Ancak o sezon içinde FA Cup finalinde sakatlanıp tedavi disiplinine de uymayınca 91-92 sezonun sonuna kadar top yüzü göremez. Buna rağmen Lazio bir sene sabredip tam iyileşmese de 92-93 sezonu için bu transferi gerçekleştirir. Lazio'nun o dönemdeki efsane başkanı Sergio Cragnotti bu transferle ilgili şunu söyleyecekti. Onu transfer ettiğimizde, oh tanrım, sanki İsa peygamber şehre geliyor gibiydi. Lazio'da sakatlığını atlatıp yavaş yavaş forma giymeye başlayan Gazza, ilk derbisinde Roma karşısında son dakikalarda beraberlik golünü atmasıyla Lazio taraftarının sevgilisi haline gelmeyi başarır. Bir süre bu sevgi devam etse de İtalyan medyası ve Lazio taraftarının tepkileri tam anlamıyla hiçbir zaman bitmez. Zaman zaman attığı jeneriklik gollere rağmen onların gözünde futboldan çok olay çıkaran ve şaklabanlıklar peşinde koşan bir isim haline gelir. Lazio Teknik Direktörü Dino Zoff yıllar sonra yaptığı açıklamada onun kariyerini böyle mahvetmesini izlemenin kendisine çok acı verdiğini ve bu konuda bir şey yapamamış olmanın da en büyük pişmanlığı olduğunu dile getirecekti. Zeman'ın da göreve gelmesiyle hafif kilolu Gazza'nın 3 yıllık İtalya macerasını bitirme zamanı gelmişti. Eski formunu arayan Gazza için acaba Rangers yeni bir başlangıç yeri olabilecek miydi? Fizik olarak artık güçsüz olduğu düşünülen Gazza, Rangers formasıyla çıktığı 5. maç olan Old Firm mücadelesinde sahanın bir ucundan diğer ucuna attığı deparla bir gol bulmayı başarıyor ve bu gol ile kendisi hakkında ortaya konan olumsuz düşüncelerin ne kadar boş olduğunu tüm dünyaya haykırırken geri döndüm diyordu. İlk sezonunda 19 gol atan Gazza, Euro 96 kadrosunda kendisine yer bulmuştu.
Turnuva hazırlıkları kapsamında gidilen Hong Kong'da birkaç takım arkadaşı ve yardımcı antrenör ile içmeye giden ve sarhoş fotoğrafları çıkan Gazza tüm takımla birlikte büyük bir tepki çekmişti. O geceden bir kare yine unutulmaz bir Gazza pozunu hazırlayacaktı. Turnuvanın en güzel gollerinden birini İskoçya ağlarına gönderen Gazza, gol sevincini arkadaşlarıyla beraber o meşhur Dentist Chair hareketiyle kutluyordu. Yarı finalde Almanya karşısında Gazza uzatmalarda gole çok yaklaşsa da 1990'daki gibi maç yine penaltılarla Almanların oluyordu. Alkol kullanımı yoğun bir şekilde artan Gazza performans olarak gittikçe düşerken sansasyonları azalmıyordu. Celtic karşısında attığı golden sonra flüt çalma hareketi yapıp Protestan şarkısı The Sash'e gönderme yapınca hem federasyondan para cezası hem de bir IRA üyesinden ölüm tehdidi alıyordu. Alkole ve uyuşturucu maddelere karşı direnme gücü kalmayan futbol yeteneği onu terk ettikçe performansı düşen Gazza önce Middlesbrough, sonra Everton ve Burnley formalarını giyiyor, sonrasında da Çin'in Guangzhou ve Amerika'nın Boston United takımlarında oyuncu menajer olarak görev alıp kariyerini noktalıyordu. Emekli olduktan sonra kontrolden daha da çıkan Gazza, Kettering Town takımıyla bir antrenörlük deneyimi yaşasa da 39 günlük bu deneyim iyi hatıralar bırakmayacaktı İki taraf içinde. Adına iki video oyunu çıkartılan Altın Disk ödülü sahibi, 90'lara damga vurmuş kuşağının en yetenekli futbolcusu, yakın arkadaşı Lineker'in oynadığım en büyük doğal yeteneğe sahip futbolcu diye tanımladığı, Gerrard'ın kahramanım olarak nitelendirdiği kebap hastası fenomen. Emekli olduktan sonra alkol bağımlılığı ve akabinde rehabilitasyon merkezlerinde tedavi, bipolar bozukluğu gibi olaylarla mücadele ederken gerek alkollü araç kullanmak, gerek ırkçı söylemlerde, gerekse de cinsel tacizde bulunmaktan cezalar da alan problemli bir adam. George Best'e göre IQ'su düşük bir insandı belki ama 90'larda dünya futboluna imza atmış en büyük ikonlardan birisiydi Gazza.